Atakum şahlansın, kalksın ayağa. Yeni vizyon, yeni başkan geliyor. Her bir caddeye, her bir sokağa Necdet Çamaş büyük aşkla geliyor. Her bir caddeye, her bir sokağa Necdet Çamaş büyük aşkla geliyor. Vur mühürü vur, vur mühürü MHP'ye, vur mühürü vur. Dürüst başkan gelsin diye vur mühürü vur. Vur mühürü MHP'ye, vur mühürü vur. Necdet Çamaş gelsin diye vur, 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 vur mühürü vur. Vur mühürü MHP'ye, vur mühürü vur. Dürüst başkan gelsin diye vur mühürü vur. Vur mühürü MHP'ye, vur mühürü vur. Necdet Çamaş gelsin diye hey. Başkan geliyor. Atakum adam gibi adam görecek. Necdet Çamaş dürüst başkan geliyor. Vur mühürü vur, vur mühürü MHP'ye, vur mühürü vur. Dürüst başkan gelsin diye vur mühürü vur. Vur mühürü MHP'ye, vur mühürü vur. Necdet Çamaş gelsin diye vur, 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 vur mühürü vur. Vur mühürü.
MHP'ye vur mühürü vur. Dürüst başkan gelsin diye vur mühürü vur. Vur mühürü MHP'ye, vur mühürü vur. Necdet Çamaş gelsin diye vur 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 vur, vur mühürü vur.
Çok değerli kardeşim Şakir Bey, muhterem eşi, çok muhterem hanımefendiler, çok değerli çalışma arkadaşlarımız, sizinle birlikte buraya gelmeyen misafir abilerimiz var aranızda. Değerli misafirler, bu akşam buraya gelmek suretiyle bizi şereflendiren, onurlandıran ve bir Atakum rüzgarını oluşturmaya çalışan değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Basınımız bu akşam sizleri çok yakından izliyor. Bizleri zaten yakından izliyor. Onlara da bu vesileyle gösterdikleri hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Atakum'da neyin mücadelesi verildiği, Atakum'un ne istediği, sizlerin bize vermiş olduğu güçle birlikte yeniden ortaya çıktı. Hepinizden Allah razı olsun. Sizin bu sevdanız, sizin bu ilginiz, sizin gerçekleri görmenizle birlikte bize kattığınız heyecanınız inşallah 30 Mart akşamı zaferle sonuçlanacak. Atakum, Atakum Atakum sizler sayesinde 5 yıl boyunca özlediği sevdayla kucaklaşacak ve Atakum'un her köşesinde, sadece Kurupelit ve civarında değil, sahilinden güneyine varıncaya kadar, Eriklisi'nden Taflan'ına kadar neyi hak ediyorsa hep birlikte gece gündüz durmadan Allah'ın rızasına yakışır şekilde adaletli, ilkeli ve dürüst bir şekilde çalışıp bizlerin, sağduyulu insanların kendisini hizmetten başka hiçbir şeye adamayanların neler yapabildiğini hep beraber göstereceğiz. Ve biz sizlerle birlikte olduğumuz sürece Atakum'un 25 yıl sonra 1 milyon olacak olan nüfusunu, yol haritasını ve geleceğini birlikte şekillendireceğiz. Aşsız, işsiz, sahipsiz Atakum'da bırakın insanı hiçbir canlı bile kalmayacak. Belediyecilik dediğiniz şey birilerinin oyunu alıp asla ve asla makam işgal etmek değildir. Yerel hizmet, yani belediyecilik, yani sizlerin oyunu, desteğini vermiş olduğunuz kişi bu şehrin en emin kişisidir. Yani şehrül emindir. Devletten sizler adına gelen pay, yani belediye bütçesi Beytül Mal'dır. Sizlerin alın teridir ve sizin için kuruşu kuruşuna hesap edilmesi gereken doğru yatırımlar, doğru işler ve doğru projeler üretip bunları sizlerin hizmetine sunmaktır. Bunu yapmak Atakum gibi Türkiye'nin en güzel coğrafyasına kurulmuş olan, nitelikli insanların çok olduğu bir üniversite kenti, bir sağlık kenti, bir turizm kenti ve bir eğitim kentinde son derece kolaydır. Ama bunun için çalışacaksınız. Bunun için üreteceksiniz. Bunun karşılığını insanlarınızla buluşturacak ve adaletli olacaksınız. Yoksa çok dar bir kesimle sınırlı bir bölgede kalır, Halkla, insanla, sizin gibi değerlerle asla ve asla buluşamaz. Sadece tabelalarda kalırsınız. Beylere soracaksınız. 6 kat ürettiniz de ben neyi gördüm? 3 kat fazlasını yaptınız da ben niye görmedim? Hangi iş alanını yarattınız? Hangi istihdamı oluşturdunuz? Kime neyi sağladınız? Bunu Atakum halkı bilse bu insanlar neden burada? Ama sizin inandığınız önümüzdeki 5 yıllık Atakum davası var ya, emin olun Atakum'da en az 50 yıl konuşulacaktır. Çünkü biz sizlerle Atakum'da 5 yıl öyle çalışacak, öyle üretecek ve öyle bir enerjiyle Atakum'un her tarafında yer alacağız ki Allah nasip eder ve biz bu ilkelerin arkasında durursak sizin her biriniz Atakum'un birer yıldızı olacaksınız. Çünkü verdiğiniz her oy Atakum'un geleceği içindir. Getirdiğiniz her oy Atakum'un geleceği içindir. Sizlerin ikna ettiğiniz ve Atakum'un geleceği için ortaya koyduğunuz yüreğiniz Atakum'da birilerini değil, Atakum'u da değil, sizi yıldız yapacak. Allah sizi ve bizi birbirimize mahcup etmesin. Çıkmış olduğumuz yolda Cenab-ı Allah hepimize hayırlı yolculuğu sonuna kadar getirmeyi nasip etsin. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun.